Sen ne tatlı şey oldun böyle ya. He? Bal, bal.
Günaydın.
Günaydın.
Ne kadar çok uyumuşum öyle. Ben de diyorum neden hiç Necdet'in sesi çıkmıyor? Sen ne zaman aldın onu yanımdan?
E, ağlıyordu. Ben de sen uyanma diye aldım öyle işte. Hadi bakalım. Gel. Anneye gitme vakti.
Oy, o kuzu.
Ha Gülsüm, benim biraz çıkmam lazım.
Ha, nereye?
Böyle bir iki alışveriş yapacağım işte. Sonra kısmetse akşama nikahımız var.
Sana nasıl teşekkür edeceğimi bilmiyorum.
Gülerek Gülsüm. Sen gül yeter.
Sayende gülüyorum zaten.
E tamam, ben çıkıyorum o zaman. Geç kalmam, tamam mı? Zaten dilsizle Hülya da gelecek. Paşama bir şey lazım mı bez falan?
Hayır hayır, Hülya her şeyini koymuş sağ olsun.
E tamam, ben çıkayım o zaman.
Tamam. Görüşürüz. Anneciğim. Kızım. Sen benden önce uyandığında aşağılara mı indin? Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bu ne?
Kendin bak.
Ya. Ya. Yoksa... Gelinlik. Ya çok güzel. Çok, çok teşekkür ederim. Çok güzel. Ya sen ne ara...
Ya bilmiyorum hani üstüne olur mu olmaz mı ama sade bir şey alıverdim işte ya. Yani çok süslü değil ama
Çok teşekkür ederim.
her genç kızın rüyasıdır yani böyle beyaz gelinlikler içinde falan. Ondan yani. Yani nikah sahte de olsa nikah işte. Elin nikah memuru karısına bir gelinlik alamamış demesin diye öyle aldım işte.
Ya her şey için çok teşekkür ederim sana. Sen hep benim yanımda oldun. Benim arkamda durdun, beni korudun. Benim gelinliğim sana olan güvenim.
Gelinliğin ne önemi var ki?
O güvene layık olacağım Gülsüm. Merak etme.
Tamam, giyineyim o zaman. Ben geç kalmayalım.
Tamam. Ben de Necdet'e bakayım. Nerede Necdet?
Salonda.
Tamam.
İnsanın şanssızlığı şansı oluyormuş demek ki.
Nasıl?
Gülsüm diyorum. Başına neler geldi. Birine gönlünü kaptırdı, ondan çocuğu oldu. Babası çocuğuna sahip çıkmadı, annesi yanında değil, abisi yüzüne bakmıyor. Canına bile kıymaya kalktı. Tam hayatı bitti sanırken Abidin Bey ellerinden tuttu. Şanssızlığı şansı olmuyor mu?
Oldu. Peki sevda şans mı sence?
Şans tabii. Sevdiğin de seni seviyorsa eğer insan daha ne ister ki?
Bir şey istemez. İstememeli.
Bak Ferhat Bey'le Aslı Hanım'a. Dünyaları ayrı, umutları ayrıydı. Ama bence artık her şeyleri aynı.
Yani diyorsun sevda olmazı olur yapıyor, öyle mi?
Bence öyle.
Olmadı galiba. Beğenmedin mi?
Yok, yok. Çok güzel olmuş. Çok yakışmış.
Teşekkür ederim. Çok güzel bir elbise seçmişsin.
Gülsüm keşke.
Keşke ne?
Yani keşke böyle olmasaydı. Keşke sen de her genç kız gibi sevdiğin, Yani böyle mutsuz, böyle tedirgin, buruk değil de mutlu bir gelin olsaydın. Keşke kimse evlenmene hayır demeseydi. Davullu zurnalı bir düğünün olsaydı keşke.
Ben mutluyum ama. Benim arkamda kocaman bir dağ var artık. Oğlumun arkasında kocaman bir kaya var. Bu her şeyden daha önemli.
Öyle diyorsan ne mutlu bana.
Öyle tabii. Oğlum. Uykucu tavşanım benim. Güzel kuzum. Nereye gideceğiz biz? Hı hı. Uykucu tavşanım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Abi. Geldim.
Geleceğim tabii.
Keşke Ferhat abimle annem.
Hadi siz de içeri geçin. Hazırlanın, biz de geliyoruz.
Tamam. Hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.